Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. eFootball 2024 mobilde bakım bitti. Yeni paketlere geldi arkadaşlar. Bakım şöyle saat 11'e yakın civarlarda bitti. Oyunumuzu biz açtık arkadaşlar. Burada 3-4 tane haber geldi arkadaşlar. Hesap askıya alma işlemleri, bu eFootball parasını alıp tekrardan iadesini isteyenler için böyle bir ban niteliğinde bir uyarı. Burada güçlendirici sorunla alakalı bir şeyler varmış. Onunla alakalı telafi hediyeleri vermiş. Burada yazıyor zaten. Bir de arkadaşlar bu sözleşme yenileme biletleri vardı. eFootball puanlarıyla aldığımız onların süresini de uzatmıştır Kasım'a kadar. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar paketler geldi. Önce pilot ilk oyuncularına bakacağız. Kimler gelmiş diye baktığımız zaman Kylian Mbappe gelmiş, sol açık artık. İlkay Gündoğan, Cristiano Ronaldo, Lukebakio, Laporte, Otamendi, Carlson, Vlachodimos, Wilson, Skov ve Sallai gelmiş. Türkiye'den birini getirmemişler. <coughs> Onun haricinde arkadaşlar Süper Lig'den de oyuncular getirmişler. İçlerinde kaleci Livakovic, Ndombele, Angelo Tait, Fred, Hakim Ziyech, Alexander Chamberlain bir Beşiktaşlı olarak güzel. Demba Ba'nın akrabası olsa gerek Oba diye bir oyuncu var. Bailey, Holse ve Benkovic oyunculara geldi. Ayrıca arkadaşlar paketler kısmına da 3 tane takım eklendi. Bayern Münih oyuncuları var. Milan ve Inter. Şimdi bu oyuncuların bir maksimum seviyelerine bakalım arkadaşlar. Ben de şöyle bakmıştım hani kimler falan var diye. Süper Lig oyuncularına başlayarak Chamberlain. Şöyle seviyesini görüyorsun 95'e kadar. Top kontrolü sürmesi falan iyi. Pasları güzel. Hızlanması, şut gücü güzel. Oyuncu becerileri bayağı var. Keşke formu 2 olsaymış. Bakın kanatlarda açıklarda ve göbekte oynayabiliyor arkadaşlar. Chamberlain kesinlikle istediğim oyunculardan bir tanesi. Hakim Ziyech'e bakalım. 95'e kadar yükseliyor ofansif orta saha. Baktığımız zaman yine top kontrolü sürmesi falan iyi olan bir oyunculardan bir tanesi. Pasları iyi, falsosu iyiymiş. Hızlanma 85, şut gücü 84. Bayağı güzel. Yeni ortası da varmış. Yine kanat, sağ kanat, sağ açık, sol açık. Gizli forvet, ofansif orta saha ve göbekte de oynayabiliyormuş Hakim Ziyech. <coughs> Fred'e bakalım. O da 95'e kadar yükseliyor göbek oyuncusu. Baktığımız zaman pasları ön planda olan bir oyuncu. Defansif özellikleri bir tık daha iyi olabilir aslında. Dayanıklılığı iyi, bayağı iyiymiş. Dayanıklılığı 95. Yine formu 1. Defans ortası da oynayabiliyor Fred. Tait yine 95'e kadar yükseliyor. Samsunsporlu <coughs> Tait. Baktığımız zaman pasları ön planda olan bir oyuncu. Dayanıklılığı iyiymiş. Top sürmesi falan güzel. Yeni orta varmış. Kanatta oynayabiliyor mu? Kanatta açıklarda oynayabiliyormuş yani. Göbek ve ofansif orta sahada oynayabiliyormuş Tait.
Pasları diye olduğu için yani kanatları da oynatmak daha mantıklı olur. Bailey'e bakalım. Defans oyuncusu. Baktığımız zaman savunması güzel. İkili mücadele, agresiflik falan iyiymiş bayağı. Fiziksel teması 90. Biraz ağır bir oyuncu ama yok ediciymiş. 1.87 boyu var. Formu 1. Becerileri de bu şekilde. Fazla kaydık. Angelino'ya bakalım. 95'e kadar yükseliyor. Sol bek oyuncusu. Dayanıklılığı ön planda. Alçaktan pası bir tık düşük. Form 2'ymiş. Kanatta da oynayabiliyormuş. Yeni orta varmış. Yani sol kanatta oynatmak daha mantıklı olur. Angelino'yu. Benkovic'e bakalım. 93'e kadar yükseliyor. Fiziksel temas ön planda. Agresifliği iyi. Savunması idare eder. <coughs> Kaleci Livakovic 96'ya kadar yükseliyor. Pardon arkadaşlar. Baktığımız zaman refleksleri uzanması iyi. Bayağı özellikleri iyi gibi duruyor. Bayağı iyi gibi yani. Formu da 2'ymiş. Livakovic'in Ndombele'ye bakalım. 97'ye kadar yükseliyor göbek oyuncusu. O bayağı özellikleriymiş arkadaşlar Ndombele'nin. Pasları masları iyi. Aziz Allah. Göbek ofans ortasında ve defans ortasında oynuyor. Formu 1. Olse 93'e kadar yükseliyor. Hızlanmasıymış. Form 2. Sonuncu da Bağ.
Alakuş hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Hadi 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 hadi. Hadi gidelim ya, hadi gidelim ya, hadi gidelim ya.
Bunu bırakıp geleceğim. Anahtarı
Abi o tarafa biz karışmıyoruz. Öyle arasına girdik zaten.
Vallahi.
Evet.
He, şuraya gir koy abi, fark yazmaz.
Şu an
He, yazmaz yani şu an.
molaya girdik arkadaşlar. Neyse. Bağ'a da bakalım. O defans iyiymiş bunun. Bayağı güzel. Evet arkadaşlar, videomuzu bitiriyoruz. Diğer oyuncuların özelliklerine artık akşam bakarız. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Bay bay.